Bir son dakika haberiyle karşınızdayız sevgili izleyiciler. Bugün binlerce kişi kitap okudu, ölen ya da yaralanan olmadığı bildirildi. Tekrar ediyorum, bugün binlerce kişi kitap okudu, ölen ya da yaralanan olmadığı bildirildi. Gelişmelerle yine karşınızda olacağız.
Bir son dakika haberiyle karşınızdayız sevgili izleyiciler. Ülke çıkarlarını kendi çıkarlarının üstünde gören bir şahıs yakalanarak göz doktoruna götürüldü. Tekrar ediyorum, ülke çıkarlarını kendi çıkarlarının üstünde gören bir şahıs yakalanarak göz doktoruna götürüldü. Gelişmelerle yine karşınızda olacağız.
Bir son dakika haberiyle karşınızdayız sevgili izleyiciler. Ünlü felsefeci bugün Uluslararası Kongre ve Sergi Sarayı'nda on dokuz on dokuz on beş arasında halka hitaben düşünecek. Tekrar ediyorum, ünlü felsefeci bugün Uluslararası Kongre ve Sergi Sarayı'nda on dokuz on dokuz on beş arasında halka hitaben düşünecek. Gelişmelerle yine karşınızda olacağız.